Fx fonksiyonu dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x delta f bölü delta x yani f üssü x ifadesini bulunuz. F fonksiyonu eşittir dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x. Eşitliğin her iki kısmının tabi logaritmasını alırsak logaritma f eşittir logaritma dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x eşitliği elde edilir. Bilindiği gibi logaritmik ifadelerde üssel ifade başa çarpan olarak yazılabilir. Buradan logaritma f eşittir x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x çarpı logaritma dokuz olarak elde edilir. Eşitliğin her iki tarafının parametrik türevini alırsak f üssü bölü f eşittir yedi x üzeri altı artı on x eksi dört çarpı logaritma dokuz. Buradan f ifadesi eşitliğin karşı tarafına çarpan olarak yazılırsa f üssü eşittir yedi çarpı x üzeri altı artı on x eksi dört çarpı üssel ifade yazalım f fonksiyonunun kendisini dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x çarpı logaritma dokuz şeklinde istenilen türev elde edilmiş olur. Şimdi türevi çok iyi bilmediğimizi ve böyle bir ifadenin türevinin zincir kuralıyla nasıl daha basit hesaplanacağını inceleyelim. F eşittir dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x şeklinde bize fonksiyon verilmiş. Üstteki polinom ifadeye biz u diyelim. İkinci ifademiz f eşittir dokuz üzeri u olacaktır. Buradan aranan türev ifadesi delta f bölü delta x eşittir delta f bölü u, f fonksiyonu artık u'ya bağlı olduğu için delta u, u fonksiyonu x'e bağlı olduğu için delta u bölü delta x. Dikkat edilirse Yazılan diferansiyel ile zincir kuralındaki bitiş ve başlangıç diferansiyelleri aynı olmak zorundadır. Şimdi her bir eşitliği elde edip ana e, zincir kuralı fonksiyonunda e, yerine yazalım. U eşittir x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x du eşittir yedi x üzeri altı artı on x eksi dört dx delta u bölü delta x eşittir yedi x üzeri altı artı on x eksi dört şeklinde bir nolu denklemimiz elde edilir. İkinci basamakta f fonksiyonu eşittir dokuz üzeri u şeklinde dönüşmüş oldu. Yine her iki tarafın kısmi türevini alırsak delta f eşittir u üssü çarpı dokuz üzeri u çarpı logaritma dokuz du. Buradan delta f bölü delta u eşittir u üssünün türevi bir, dokuz üzeri u çarpı logaritma dokuz olarak ikinci denklemimiz elde edilmiş olur. Şimdi tüm denklemleri zincir kuralı ana denkleminde yerine yazalım. Delta f bölü delta x, yani f fonksiyonun x'e göre türevi eşittir delta f bölü delta u çarpı delta u bölü delta x ise f üssü eşittir delta f bölü delta u dokuz üzeri u çarpı logaritma dokuz çarpı delta u bölü delta x delta u bölü delta x yedi x üzeri altı artı on x eksi dört. İstenen ifadede türev x'e göre olduğu için u parametresini x cinsinden olan değerini yerine yazmamız gerekmekte. Buradan f üssü eşittir dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x çarpı logaritma dokuz çarpı yedi x üzeri altı artı on x eksi dört. İfadeyi düzenlersek aranan türev fonksiyonu f üssü eşittir yedi çarpı x üzeri altı artı on x eksi dört çarpı dokuz üzeri x üzeri yedi artı beş x kare eksi dört x çarpı logaritma dokuz şeklinde elde edilir. Görüldüğü gibi birinci basamakta bulunan fonksiyon ile İkinci basamakta bulunan fonksiyonumuz aynı olmaktadır.